Merhaba toz tanesi. Sen hayatımızın her yerindesin. Esen rüzgarda, yağmur damlalarında. Gördüğümüz, görmediğimiz her yerde. Uçuşan ya da evin bir köşesinde gizlice saklanan. Sen minik toz tanesi. Hayatının yolculuğuna çıkıp evine dönmeye hazır mısın? Gelişmiş Alman teknolojisiyle üretilen, 90 yılı aşkın bir süredir sürekli olarak mükemmelleştirilen en güçlü elektrikli süpürgemizle tanışın. İşte bu kalite zamanın ötesinde. Peki siz hala bir yerlerde gizlenen tozlar olduğuna emin misiniz? Tüm tozlarla vedalaşın.